Evet efendim, 3 dakika arayı da tamamladık. Bu akşam Mümin Kır kardeşim bizlere 1400 ile 1600 tarihleri arasını karşılaştırmalı tarih olarak oldukça detaylı olarak anlattı. Çok teşekkür ediyoruz. Yorduk seni biraz Mümin, kusura bakma.
Hayır hayır efendim, estağfurullah, ben biraz fazla uzatmışım. Yani uzatmışım derken burada kısalttım aslında ama hani
Hayır, yok, kısaltacak yani daha da kısa olmazdı, ancak ikiye bölebilirdik programı.
o zaman da çok şeye döner, yani kahve muhabbetine döner.
İlk anlatılan kısım unutulacak, üstünden vakit geçecek filan. Bence gayet güzel oldu. Sıkma canını. Bir saat, 1,5 saati birazcık geçtik. Yani çok da fazla değil. Biz daha uzun sunumlar da gördük burada biliyorsun.
Ama
<laughs> Evet. Evet efendim. Şimdi sorusu olan ya da katkıda bulunmak isteyenler varsa lütfen her zaman yaptığımız gibi aşağıdan el kaldırma butonuna basarlarsa tabii ki kendilerine söz vereceğim. Bekliyorum efendim. Evet. Koray söz istiyor. Evet Koraycığım, buyur lütfen. Koray.
Alo.
Heh.
Teşekkür ederim. Mümin abi, güzel sunum için gerçekten çok teşekkür ediyorum ama konu gerçekten çok derin ve gerçekten hani bir laboratuvar gibi açıkçası analiz edilmesi gereken bir konu. Bu bahsettiğiniz yıllar tarih boyunca dünyanın dinamik ve dönüştürücü çağlarından bir tanesi oldu zaten. Yani bugünkü tarihi işte o yılları dediğim gibi bir laboratuvar gibi araştırarak, okuyup analiz ederek bugünkü kültürel ve ekonomik yapımızı anlamamıza çok büyük bir köprü oluşturacak ama ben yayın sonrasında iki tane sorum olacak müsaadenizle. Yayından sonra o soruları yöneltmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ha, şeyde kayıtsız bölümde sorayım diyorsun.
Evet, lütfen.
Peki. Olabilir.
Ben teşekkür ederim Koraycığım, çok teşekkür ederim ve çok haklısın. Yani demin dedik ya, iyi işler doğru zamanda doğru yerde. Bilmem nerede bilmem ne yaptın. İşte bu 1400'den ki virajı alamayınca zaten bundan sonra biliyorsun ne geliyor? Endüstri devrimi. Orada da zaten araba şarampolde filan falan. Yani 1400'deki bu virajı alamayışımız onun için konunun girişinde efendim yok Mustafa Kemal öyle yaptı, yok İttihatçılar böyle yaptı, yok şu şu. Kardeşim, Araba gideli 600-400 sene olmuş. Sen neden bahsediyorsun?
Doğru.
Araba gideli 400 sene olmuş. Sen hala mümine şey atmakla, Ahmet'e, Mehmet'e bilmem ne yap. Ve dikkat edersen yani böyle yapmazsak bir yere varamayız. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe yenildiği zaman ilk baktığım şey Fenerbahçe'nin nasıl oynadığıdır. Hakemin, ötekinin, berikinin değil. Sen oynadın mı? Sen oynamadıysan konuşacak bir şey yok.
Doğru.
Yani sen dünya giderken bak anlatıyorum yani niye bu kadar biraz da detaylandırdım. Adamda olmuş 1500 tane üniversite 1900'e gelmişsin sen daha bir tane açıyorsun. Ve bugün de neyle uğraşıyoruz bak. Gene üniversitelerle uğraşıyoruz. Ondan sonra Mustafa Kemal mi bilmem ne yaptı, öteki berikini mi kandırdı bilmem. Hala Ahmet'le Mehmet'le. Kimse kimseyi kandırmasın. Onun için bu programı da yaptık zaten.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Koraycığım sağ ol sorun içinde ama esas soru daha sonra gelecek. Anladık. Kayıtsız bölümde. Bu arada Mümin'cim tabii gerçek nedenlerle ilgilenildiği takdirde hiç kimseyi bir daha kandıramayacaklar. Onun için olmayan nedenleri ileri sürmeye çalışıyorlar.
Tabii tabii.
Yani bunları biliyoruz.
Tabii.
Bilmiyor değiliz ama biraz da fazla açık anlatırsak bu sefer hani milleti bilmem ne bilmem ne yapmaktan bilmem ne olur maddeleri var ya.
Evet.
Saçma sapan. Evet. Onlar ortaya çıkıyor o zaman da. Neyse Ali abi buyur lütfen. Açabilirsin sesini.
Mümin kardeş yine teşekkür ederim. Enfes bir sunumdu. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi konuşma yapıldı. Eskiden böyle konuşulurdu. Hoca derdi ki ne anladınız? Vallahi ben sizler gibi çok akıllı bir insan değilim. Ben iki şey anladım.
Estağfurullah.
Bir, Batı tarihi kendi çıkarları doğrultusunda yazmış. Ben bunu iyi anladım, iyi anlattım. İki, bizim bugün bile hala cehaletimizin arkasında yatanlar gelişmelerden bir haber olup gelişmelere ayak uyduramamamızdan kaynaklandığını okudum. Çok teşekkür ediyorum. Bundan daha güzel anlatılamazdı. Sağ ol, var ol.
Ben çok teşekkür ederim Ali abi. Zaman ayırıp geldiğin için ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Peki, teşekkürler. Sinan Bey buyurunuz efendim, açabilirsiniz sesinizi. Evet, açıldı.
De Mümin Bey'e teşekkür ederim.
İsim olarak şöyle diyeyim. Bizans'ın emrinde görev yapan Türkler vardı. Balkan kökenliydi bunlar. Bu Türklerin adı ya Türkopol ya da Akrit adı veriliyordu bunlara. Türkopollar ve Akritler. Biz bunlara maalesef çok fazla bakmıyoruz. Türk tarihine baktığımızda hep İran yaylası üzerinden gelirken Müslümanlıkla geldiğimiz döneme bakmaktayız. Oysa Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'nın ortalarına kadar çok büyük göçler oldu.
Evet.
İskit İmparatorluğu buraya kadar gitmişti. Biz İskitleri daha kendimize kabul etmek.
Evet.
Kaç tane efendim bunlar İskitleri kendini İskit'e bağlamaya çalışan Avrupa ülkeleri var.
Evet.
Tancan şöyle bir şey diyor. Türk adını bizden çalmaya çalışıyor Avrupa diyor. Üzülüyorum yani.
Evet.
Şöyle diyor. Bu siz Türk adına layık değilsiniz diyor. Siz Türk adına layık değilsiniz diyor. Onun söylediği. Şimdi gördüğüm kadarıyla biz efendim Osmanlı Devleti Beyliği kuruldu, büyüdü, gelişti. Fatih dönemine geldi. Bakın 1400 yılında çok önemli kırılmalar vardır.
Evet.
Doğudan efendim sürekli Anadolu'ya akım vardır. İran üzerinden. Bu devletler gelirler, Anadolu'ya saldırırlar. Nasıl Selçuklu geldi, Malazgirt'le Bizans'ı yendi ama Alparslan Anadolu'ya girmeden gitti. Göçebeler geldi. Orada Anadolu'da Selçuklu Devleti kuruldu, Danişmentliler kuruldu, bilmem ne kuruldu, beylikler kuruldu, Artuklular, efendim Mengücekliler kuruldu. Bunlar kurulduktan sonra burada bir harmanlanma başladı. Arkasından da efendim bunu durdurmak için Haçlı Seferleri başladı. Haçlı Seferleri başladıkça Haçlı Seferlerine karşı duruldu, edildi ve 1400 yılı geldiğinde, bakın 1400 yılı geldiğinde Timur doğudan geldi Ankara'ya. Timur doğudan Ankara'ya geldi. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'i yenmek suretiyle efendim Osmanlı'yı bir fetret devrine soktu. Tıpkı Alparslan'ın Bizans'ı yenip çekildiği gibi. Gidip de efendim Osmanlı'yı ortadan kaldırmadı. İzmir'i fethetti, terk etti, bıraktı gitti. Timur. Şimdi bu bir travma yarattı. Bir fetret devri yarattı. Bu fetret devrini Osmanlı atlattı. 1420, 1453. Bakın bu 30, 23, 30, 25 yıl içerisinde Osmanlı birinci sanayi devrimini gerçekleştirdi.
Bir daha söylüyorum. Birinci sanayi devrimi. Nedir birinci sanayi devrimi? O döküm tekniğini, metalürji efendim tekniklerini geliştirmek suretiyle ateşli silahları buldu. Ateşli silahları bulduktan sonra da alınmayacak gibi görünen İstanbul fethedildi. Ama bunun arkası gelmedi. Çünkü savaş tekniğleri teknolojisinde bir şeyler yaptıktan sonra siz bunun üzerine oturamıyorsunuz. Rakipleriniz de bunu kapıyor. Ve sizden daha bir tık daha öne çıkarsa sizin ürettiğiniz de sizi yenebiliyor. Dolayısıyla da Osmanlı önce bu sabit topları yaparaktan İstanbul'u aldı. Hemen arkasından Memlükler bu toplara sahip oldu. Bizler ise, Osmanlı ise bu sefer hareketli toplara geçti. Hareketli toplar sayesinde Bizans'ı Memlükleri yendi. Memlükler de Türktü. Safaviler ise top teknolojisine geçmediği için 1454 ve 1514 Çaldıran Savaşı'nda Safavileri topla yenmek suretiyle geri itti. Ve geri ittikten sonra Doğu Türkleri ile Batı Türkleri birbirinden koptu. Mezhepsel efendim kaygı, devletin bekası kaygısı. Çünkü sürekli doğudan bir saldırı var. Gelmiş efendim Timur yenmiş. Arkasından bir Safavi devleti tehlikesi baş göstermiş. Bunu önlemek için de Mısır'daki ulemayı alıp getirdiler. Osmanlı'da bir paradigma değişikliği meydana geldi. Akılcılıktan nakilciliğe geçildi. Biz buna Kadızadeler diyoruz bu gruba. Kadızadelerin gelmesiyle beraber 1517'den itibaren Osmanlı duraklamaya başladı. Aynı tarihlerde ise Avrupa açılmış okyanuslara keşifler yapmış. Oradan gelen büyük sermayeleriyle beraber hem Osmanlı piyasasını dağıtmaktalar hem de efendim yeni şeyler bulmaktalar ki Mercator diye biri vardır haritacılıkta. Bu projeksiyon sistemlerini çizen. Bugün hala Mercator sistemi kullanılır haritalarda. Bunları çizmekte. Biz aynı dönemde Piri Reis çıkmış ama Piri Reis'i bilememişiz. Ciddiye almamışız. Yıllar sonra bu adamın haritaları bulunduğunda bugün artık üzerinde övünçle bahsetmekteyiz. Ve Piri Reis öldürülmüştür aynı zamanda. Ve dolayısıyla da biz efendim bu şekilde bunları kapatınca biz nakilciliğe geçince ki dogmatik döneme girdik, kaldık. Ve acı taraf ne? 1915 yılında Çanakkale Savaşı'nda kendi yaptığımız topla aldığımız İstanbul'u Alman toplarıyla savunmak zorunda kaldık. Sebep nedir? Nakilcilik.
Yine efendim tüfekleri biz yaptık, ateşli silahları biz bulduk. Alman efendim Mauser tüfekleriyle, Amerikan Martin tüfekleriyle biz savaştık. Kurtuluş Savaşı'nda Skoto toplarını kullandık, Avusturya'nın. Alman Mauser tüfeklerini karma tüfekler kullandık. Bittikten sonra yapılacak ilk iş Mustafa Kemal'in dediği gibi siz kendi ihtiyacınız malı üretmediğiniz müddetçe başka ülkelerin avı olursunuz diyerekten. İlk yapılacak iş Alman Mauser tüfeklerinin aynısını Kırıkkale'de üretmeye başladık. Bugün Kırıkkale tüfekleri diyoruz onlara. Bu tüfeklerin diğer adı Türk Mavzeri'dir. Ve uçak ürettik, şu ürettik, bu ürettik. Ama emperyalizm seni bırakmıyor. Bırakmadığı zaman da buna karşı direnemezsen bu sefer de seni tekrar engellemeye çalışıyor ki bunları da bugün yaşadık. Dolayısıyla bakın, Yavuz Sultan Selim'in bir kötülüğü daha oldu. Şah İsmail'i ittikten sonra geriye bir daha Türkler buraya Doğu Türkleri gelmesin diye araya güneydeki Zagros Dağları'ndaki Kürt aşiretlerini İdris-i Bitlis'in anlaşmasıyla getirdi efendim, tampon olarak yerleştirdi. Ve biz Doğu Türkleriyle koptuk. Oradan beslenme de bitti.
<clears throat>
Timur efendim döneminin, Timur İmparatorluğu'nun dördüncü şeyi vardır, Kağan'ı vardır. Uluğ Bey. Bu adam aynı zamanda uzay efendim araştırması yapan. Gittim gördüm rasathanesini. Kopernik'ten 50 yıl önce güneş merkezli efendim evren teorisini ortaya atan insandır. Ama biz hep Batı merkezli almaktayız bilgileri. Batı merkezli almaktayız, Batı merkezli almaktayız. Bakın, Atina Felsefe Okulu'nu kapatan kişi Bizans İmparatoru Justinianus'tur. Batı bunu söyler mi? Söylemez. Biz de söylemeyiz.
Sinan Bey, Sinan Bey, Sinan Hocam biraz toparlayalım lütfen.
Dolayısıyla da efendim,
Lütfen.
biz de efendim fırsat verirsek, Mustafa Kemal'in dediği gibi Türk milleti zekidir. Fırsat verirsek çok şeyler yaparız. Yeter ki fırsat verilsin. Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Kusuruma da bakmayın lütfen.
Estağfurullah.
Tamam. Mümicim ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, ben teşekkür ederim Sinan Bey'e. Sağ olsun katkıları nedeniyle çok teşekkür ederim.
Peki. Sağ olun. Deniz Bey buyurunuz. Evet, açıldı.
Sinan Bey'e katılıyorum. Mümin Bey'e geniş aydınlatıcı bilgilerinden dolayı teşekkür ederim. Ben konuşmasını şu şekilde süslemesini isterdim. Mutlaka da o konuda bilgi verecektir. Piri Reis'in 1450-1500 yıllarda dünya haritasını çizdiğini, 1513'te hatta gerçek ismi Muhittin olan Piri Reis hakkında biraz bilgi vermesini rica ederim.
Tabii ki onun için de bir bölüm var sunumda. Fakat işte ben zaman nedeniyle çok kısa şey yaptım ama arzu ederseniz yani daha doğrusu benim için fark etmez, ben bilgi veririm fakat <laughs> kimseyi de mağdur etmek istemem yani.
Bu biraz uzunca bir cevap olacak diye düşünüyorum eğer olursa. Deniz Bey özelden tabii grupta telefon numaraları falan var. WhatsApp'tan ulaşırsanız oradan yazar mısın acaba Mümin? Ya da oradan cevap vermem mümkün olur mu?
Tabii direkt sunumu bile Word belgesini bile gönderebilirim efendim hiç.
Tamam, tamam, tamam.
Yani şey gibi olmasın işte, süre yetmiyor maalesef.
Evet, evet, evet.
Çok Deniz Bey, ben size gönderirim. Ki zaten siz de vakıfsınızdır mutlaka.
Kesin. Hı hı.
Ama hakikaten çok kendimce, kendimi övmeyeyim ama aylardır, birkaç aydır iyi bir çalışma yaptım. Fakat işte bunu bir saate iki saate sığdırmak çok zor.
Evet,
Ama burada benim sunumumda Piri Reis için de özel bir alan vardı yani.
evet.
Teşekkür ederim. Zaman kısıtlamasını anladım. İkinci programda bekliyorum.
Tamam. Hatta ben size yarın şeyi de gönderirim yani gerekirse Word belgesinde. Orada başka bilgiler de var bir sürü.
Teşekkür ederim Mümin Bey.
Ben teşekkür ederim katılımınız.
Peki. Efendim başka soru ya da katkısı olan var mı diye soruyorum. Yoksa bildirgeye gireceğim ve ondan sonra canlı yayını sonlandıracağız. Ondan sonra sorayım dur. Ondan sonra Koray'ın kayıtsız ortamda sormak istediği soruyla baş başa kalacağız. Evet Soray. Bundan sonra adın Soray oldu. Peki. <laughs> Peki efendim. Yok galiba başka soru. Müminciğim ben o zaman bildirgemizi giriyorum. Her zaman yaptığımız gibi.
Estağfurullah efendim.
Sonra da canlı yayını sonlandırırız.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer yeni başlıyor. Donanmamız bir nefeste Yedi deniz dolaşıyor. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Bizim ülkümüz mavi vatan. Mavi vatanı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi vatanda kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, su altında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına, nasıl balık tutulduğunu bilir. Çünkü mavi vatan sözde olmaz, kültürdeyse olur. Okullarımızı açın! Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Astsubay Hazırlama Okulları açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzı Sıhha Enstitüsü açılsın. Atamızın kurduğu Türk Tarih ve Dil Kurumları eski dernek yapısına kavuşsun, Atatürk'ün vasiyeti üstündeki hukuk lekesi silinsin. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın. Mavi Vatan ülküsü eğitim programına alınsın, eğitim dili Türkçe olsun.
Türk'ün en son kalesi, bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Evet efendim, bu akşam Poyraz Mavi Vatan YouTube kanalımızda sevgili kardeşim emekli Deniz Kıdemli Albay Mümin Kır bizlere Tarihi Anlamak serimizin birincisinde 1400 ile 1600 arasını oldukça detaylı bir şekilde anlattı. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii burada bizi izlemiş olan, Zoom odamızda olan herkese ve YouTube'da da bizi canlı yayında izlemiş olanlara teşekkür ederek bu akşamki canlı yayınımızı sonlandırıyorum izninizle efendim.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer.